Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere e, kabir ziyareti esnasında mekruh olan, hoş karşılanmayan hususlardan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, fıkıh kitaplarımızda mekruh olan şeyleri eğer bir cümleyle ifade etmek gerekirse şu hususlar e, kabir ziyaretinde mekruh hususlar olarak sayılıyor. Kabir üzerine yapılan tabutu, kabir e, üzerine konulan tabutu e, öpmek veya yapılan tabutu öp, öpmek. E, yani bu e, yeni vefat etmiş olan bir kişinin tabutunu öpmek e, olduğu gibi e, eskiden e, ölmüş olan bir kişinin mezarının üzerine sanduka yapıyorlar. O sandukayı e, öpmekten bahsediliyor. Yani e, kabir üzerine konulan o sandukayı öpmek, kabri öpmek, e, mezar taşını öpmek, kabri e, ayrıca selamlamak, yani e, ölüler selamlanır. Fakat özel olarak kabri selamlamak, ölüyü değil de kabri selamlamak. E, evliyanın kabirlerini ziyarete giderken e, eşiğini öpmek veyahut da işte bazı evliya kabirlerini ziyaret ederken e, eğilmek, bükülmek e, gibi şeyler. Artık secde etmeyi söylemiyoruz. Yani e, hani mızrak çuvala sığmaz derler ya, bir defa e, bir kabre, e, bir türbeye girerken e, kap, eşikten itibaren böyle secde vaziyetinde yeri öperek içeriye e, girmek, e, bazı yerlerde böyle adetler de var. Bu asla ve asla tasvip edilecek olan bir şey değildir. Yani e, böyle bir hareketi hani mekruh olarak nitelersek bu çok e, düzeyi düşük bir değerlendirme olur. Yani bir defa böyle bir hareket için kesin haramdır ifadesini e, kullanmamızın yanında e, yani bunun ötesinde e, mahzuru e, olabilecek kadar e, iyi olmayan bir harekettir. Yani öyle de e, yapanlar var. Bir türbeye girerken secde halinde oluyor. Böyle e, adeta sürüklenerek secde halinde içeri giriyor. E, bunlar asla doğru şeyler değil. Yani secde edilecek tek bir varlık vardır. O da Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'tan başka secde edilmez. Kişi e, annesine, babasına secde edemeyeceği gibi efendim hocasına, e, büyük bildiği, veli bildiği bir zata da secde edemez. Ne hayattayken bunu yapabilir ne de öldükten sonra yapabilir. E, esasen daha önce de söylediğim gibi e, kural olarak dünyada biz dirilere nasıl davranıyorsak, dirilere karşı nasıl davranıyorsak, ölülere karşı da o şekilde davranmamız gerekir. E, kabirler, mezarlıklar ziyaret edilirken, yani fıkıh kitaplarımızda tevazu unsuru olarak en çok şundan bahsediliyor. Eğer hani kişinin böyle e, ayakkabısı varsa ayakkabısını çıkarabilir mezara, türbeye girerken, ya da e, takunya gibi, terlik gibi bir takım şeyleri varsa en çok bunları çıkarabilir. Yani bunun dışında tevazu ifadesi olarak e, fazladan herhangi bir şeyin yapılması asla caiz değildir. E, yani e, bunun dışında e, bir türbeye girildiği zaman orada hiçbir şey öpülemez. Yani ne mezar taşı ne başındaki taş öpülebilir. Ne efendim işte o sanduka öpülebilir. Hatta yeni gömülüyorsa tabut öpülebilir. Ee, orada bulunan ölüyle ilgili hiçbir şey öpülemez. Öpülmesi e, caiz değildir. Ee, tabii e, kabirlerin yanında e, namaz kılmak, hasreten kabri e, karşıya alarak, kabri karşıya alarak namaz kılmak asla caiz değildir. Ebu Merset el-Ganevi, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Kabirler üzerinde oturmayın ve kabirlere karşı namaz kılmayın. Kabirlere karşı namaz kılmayın. Bu kesinlikle yasaklanmış olan şeylerden biridir. Yani kabirler e, sadece ölüm, ölümden sonraki hayat, ahiret hatırlanmak için ve bir de onlara dua etmek için kabir ziyareti yapılır. Yani onlara dua esasen hariçten de yapılabilir de, fakat yanına gittiğiniz zaman siz de e, ölümü daha iyi hatırlarsınız. Veyahut da hani hiç böyle kabirler, mezarlar ziyaret edilmeyecek e, deseniz, bir nevi işte özellikle günümüzde şehir hayatı içerisinde e, şehir hayatının e, çeşit çeşit sahneler içerisinde insan ölümü de hatırlayamayabilir. Ölümden sonraki hayatı da hatırlayamayabilir. Ee, en azından kabir ziyaretlerine izin verilmiş olması insanın e, ölümü, ölümden sonraki hayatı, Allah'ı hatırlamasına vesile oluyor. Yani bir önemli husus bu. Ee, tabii şimdi ölüyü hiç hatırlamadığınız zaman ona dua da etmezsiniz. Genellikle ölülere ne zaman dua edilir?
Ancak bir kabristan ziyareti, bir mezar ziyareti, bir türbe ziyareti yapıldığı zaman onlara dua edilir. Dolayısıyla mezar ziyareti, kabristan ziyareti işte onlara dua etmenin de bir vesilesidir. E, tabii bazı hadislerde ifade edildiğine göre yani bir kişi e, onlara dua ettiğinde e, ne kadar o dua edilenlere faydası varsa dua edene de o kadar faydası var. Yani çift taraflı sevabı olan bir şey bu. Dolayısıyla kabir ziyareti böyle güzel sevaplara e, vesile olan bir husus. O yüzden e, kabri ziyaret etmek gerekiyor zaman zaman. Yani ille de ziyaret edeceğimiz kişinin kendi akrabamız da olması gerekmiyor. Herhangi bir kabir, herhangi bir mezar olabilir. Ee, işte geçmişte esasen insanlar ölümü sıkça hatırlasınlar diye e, ve biraz da e, böyle alim olarak bilinen, faziletli olarak bilinen kişileri e, ölmüş olsalar bile hatırlayıp onların hayatları örnek olsun diye insanlar için hasreten Osmanlılar camilerin dışında e, bazen camiye bitişik, bazen camiyle arada küçük bir bahçe olacak şekilde bir takım mezarlar inşa etmişlerdir. Ve insanlar e, namazdan çıkarken e, genellikle de öyle yapılmıştır bu me- şeyler, mezarlar. Yani e, camiden e, insanların çıkış yolunun üzerinde e, yapılmıştır bu mezarlar. Dolayısıyla girerken, çıkarken o e, kabristan ehline selam verilir, dua edilir. Efendim üç, üç ihlas, bir Fatiha okunur. Yani en kısa olarak yapılması gereken şey budur. Bunun dışında e, onlar için dua edilir. E, bunun ötesinde e, kabirle ilgili olarak yapılacak herhangi bir şey yok. İşte ne yapılırsa artık bundan sonra mekruh olur, bidat olur, bu gibi şeylerden de kaçınmak gerekiyor. Şimdi kaçınılması uygun olan şeylerden e, birisi de nedir? Mum yakmak gibi hususlardır. Yani bir defa mum yakmak e, asla ne bizim dinimizde ne geleneğimizde olan herhangi bir şey değildir. E, mum yakmak konusunda e, İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadis var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Allah Teala kabirleri ziyaret eden kadınlarla kabirler üzerinde mum yakanlara lanet etsin. Allah Teala kabirleri ziyaret eden kadınlarla kabirler üzerine mum yakanlara lanet etsin. Tabii bu kabirler üzerinde mum yakanlar da genellikle kadınlar oluyor. Erkekler e, bu işi pek yapmıyorlar.
Tabii e, bunun dışında, bunun dışında e, kabirlere gidildiğinde e, insanların kendileri için bir şeyler talep etmeleri, özellikle türbelerden bir şeyler talep etmeleri, bunlar da bidat olan şeylerdir. Yani günümüzde e, işte e, kimi işte bir deliğe anahtar sokuyorlar, bahtım açılıyormuş, e, bir şeylerin veriliyormuş. Veyahut da çaput maput bağlıyorlar bir taraflara, e, istedikleri şey oluyormuş. Şimdi böyle bir şey yok. Yani e, Cenab-ı Allah tabii kanunlarını yaratmış. Söz gelimi bir kadın e, eğer e, fiziki olarak, biyolojik olarak doğuramayacak bir e, durumdaysa, yani e, istediğiniz kadar dua edin, kendisi dua etsin. E, bu, bunu doğurması mümkün değil. Bir defa duaların e, tabii kanunlar çerçevesinde olması gerekiyor. Esbab dairesinde olması gerekiyor. Sebepler çerçevesinde olması mümkün olmayan e, şeyler konusunda o sebepleri e, hazırlamak lazım. Yani diyelim ki bir sakatlığından dolayı bir kadının doğumu mümkün değilse o sakatlığını izale etmeye çalışmak lazım. Bir hastalığından dolayı doğum mümkün değilse o e, hastalığını izale etmeye e, çalışmak lazım. Yoksa bu iş çaput bağlamakla, anahtar çevirmekle, e, efendim işte e, veli olarak bilinen bir takım kişilere aracı yapmakla olmaz. Ve e, mezarlarda zaten dua edilirken en önemli tehlikelerden birisi de e, ziyaretine gidilen kişiyi e, kendisiyle Allah arasında bir aracı gibi yapmak. E, yani e, en çok işte falan zat hatırına e, denmesi e, mümkün olabilir. Falan zat hatırına denmesi mümkün olabilir. E, tabii o kişinin de ne kadar Cenab-ı Allah indinde hatırlı olduğunu tam bilemiyoruz. Yani hatırlı olduğunu bildiğimiz e, başka insanlar var. Kim gibi? Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi. Yani e, en çok Resul-i Zişan hürmetine, Peygamber Efendimizin hürmetine, ashab-ı kiram hürmetine şeklinde denilebilir. E, bir takım e, kabirler bazı şeylerle meşhur olmuştur ama yani e, hakikaten geçmişe doğru gittiğinizde e, işte orada yattığı söylenen kişi bir defa o kişi midir? İkinci olarak orada yattığı söylenen kişi hakikaten Cenab-ı Allah'ın veli kullarından mıdır? Yani bu konularda biraz e, şüpheler e, mevcut. O bakımdan e, kabirlere kendimiz için herhangi bir şey istemek için değil, kabirlere e, sadece iki şey için gidilir. Birisi o kabristanda yatan kişiye dua etmek için gidilir.
Kabristanda yatan kişiye dua etmek için gidilir. E, ikinci olarak da o kişi sebebiyle ölümü ve ahireti hatırlamak için gidilir. Yani bunun dışında kabirlere gidilmez. Eğer herhangi bir ihtiyacımız varsa dünyada, yani bunun en kısa yolu e, bir iki rekat namaz kılarız, bir hacet namazı kılarız. Ondan sonra tevbe istiğfarda bulunuruz. Sonradan ellerimizi Cenab-ı Allah'a kaldırır, talebimizi doğrudan ona bildiririz. Doğrudan isteğimizi ona yaparız. O bizim ne istediğimizi biliyor. Bizim hacetimizi e, görüyor, biliyor. Eğer e, samimi bir kalb ile ve esbab dairesinde tahakkuk edebilecek bir e, şekilde biz bunu istiyorsak Cenab-ı Allah verecektir. Yani e, bu türbeleri, bu türbeleri e, türbe olmaktan, bir mezar olmaktan çıkarıp da e, oralardan bir şeyler istenen ve türbede e, yatan zatı bir nevi putperestliğe benzer bir şekilde Allah ile kul arasında bir aracı e, haline getirmek asla doğru bir şey değil. E, hatta hadislerin lafzına bakıldığında, hadislerin lafzına bakıldığında türbelerin inşa edilmesi bile bir hayli problemli bir olaydır. Yani e, türbelerin inşa edilmesi bile ancak e, uzun vadede o mezarların kaybolmaması içindir. Yani şimdi e, normal bir insan için e, kaybolmamasını istediği mezar ne olabilir? Kendi annesinin, kendi babasının mezarı olabilir. Hadi biraz daha öte dedesinin mezarı olabilir. Ama insanlar mesela dedesinin babasını daha ötesini pek fazla ziyaret etmezler. Ve dolayısıyla e, e, onların kaybolmaması e, için maddi olarak ne gerekirse bir tedbir olarak, mesela işte o mezarın sağına soluna bir şeyler örmek, sağlam bir taş e, koymak yeterli olabilir. Yani onun dışında fazla bir şey yapmak gerekmez. Ama e, bir de böyle manen büyük bildiğimiz bir takım insanlar var. Ha bunların üzerine hani e, sadece akrabalık cihetiyle değil, bunlar manevi önderler olduklarından dolayı her zaman bunların manevi önder olduğu bilinsin, hatırlansın diye e, bir nevi kabirlerinin yeri kaybolmasın diye. Yani asıl maksat o. Bir nevi kabirlerinin yeri kaybolmasın diye onların üzerlerine e, belki bir bina inşa edilebilir. Ama onun ötesinde e, bir maksatla bu türbelere gitmek, türbeleri efendim böyle e, birer süs abidesi haline getirmek, birer küçük saray yavrusu haline getirmek asla asla doğru değildir. Bu türbe e, kimin türbesi e, olursa olsun türbeleri böyle e, birer puthaneye çevirmek asla doğru değildir. Kabir ziyaretinde en çok e, dikkat edilecek şeylerden birisi de budur. Eğer e, bizler e, kabir ziyareti sebebiyle ayrıca başka sevaplar beklemek istiyorsak, kabirlerden başka sevaplar beklemek istiyorsak, o zaman elimize alırız bir fidan. O kabrin e, ayağının ucuna, başucuna, hatta yanlarına da e, birkaç fidan dikebiliriz. Veya alırız e, birkaç çiçek tohumu kabrin üzerine ekebiliriz. E, o ağaçların e, büyümesi, o çiçeklerin efendim açması e, aynı zamanda Cenab-ı Allah'ı tesbih eden yeni bir takım varlıkların ortaya çıkması anlamındadır ki e, o tesbihten dolayı hem o ölüye sevap gider, e, hem efendim onu e, diken aynı sevaptan kazanır. Yapılması gereken şeyler e, bunlardır. Ayrıca kabristana e, gidildiği zaman e, oranın otları koparılmaz. Çünkü e, esasen her şey Allah'ı tesbih ediyor ama canlı varlıklar daha bir, bir başka Allah'ı tesbih ediyor. E, otları koparılmaz. E, daha da yapacağımız e, başka bir şey ne olabilir? Daha da yapacağımız bir şey, oturup orada Yasin okumak, efendim e, Bakara suresinin ilk ayetlerini, Ayetel Kürsi'yi, Amener Resulü'yü okumak ki bunların hepsi Bakara suresi içerisinde yer alıyor. E, e, Tebareke suresini okumak, Tekasür suresini okumak, efendim e, en sonunda da e, İhlas e, suresini kimi rivayetlere göre üç kere, yani bu rivayet derken Peygamber Efendimiz'den rivayet değil, e, İslam büyüklerinin hoş karşıladığı sayı itibariyle böyle üç kere, yedi kere, on bir kere, on iki kere şeklindeki rakamlar tavsiye ediliyor. Daha sonra Fatiha okunur ve ölünün Cenab-ı Allah tarafından affedilmesi ve kendimizin de Cenab-ı Allah tarafından affedilmemiz e, talep edilir. Bunun ötesinde kabir ziyaretlerinde yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil. E, kabrin yanında gecelemek, kabrin yanında gecelemek, kabri tavaf etmek. Yani türbeye gidiliyor, kabrin etrafı dolaşılıyor. Yani haseten dikkat edilecek şeylerden biri olmalıdır. Kabrin etrafı dolaşılmamalı.
E, yani e, olsa olsa bu nasıl olabilir? E, yani e, girerken diyelim işte insanlar bir taraftan giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Çık, girip çıkışta böyle bir dolaşma durumu o tabii olarak olursa olur. Yani onun dışında onun dışında şöyle kabri bir kere dolaşayım, türbeyi bir kere dolaşayım e, şeklindeki davranışlar yine asla tasvip edilecek davranışlar değildir. Yine e, kabristana buhurdanlık götürmek, e, buhurdanlığın içerisinde tütsüler e, yakmak, e, yani e, kabri güzel kokuyla kokulatmak, e, yani kabrin kendisine kabir kokusun, güzel koksun diye koku sürmek o mübah görülmüştür. Ama e, şunlar caiz değildir. E, kabrin dışında taşınabilen bir aletle böyle bir takım kokular yaymak, e, bunlar mekruh olan şeylerdir. Bunlara e, dikkat etmek gerekiyor. E, evet, kabir ziyareti insanları manen uyandıran, ahirete hazırlayan, aynı zamanda kişiye sevap kazandıran, hem ölüye hem e, ziyaret edene sevap kazandıran bir husustur. Ancak bunları yaparken e, mekruh olan, dinen hoş karşılanmayan, hatta bazen böyle bizi e, şirke kadar götürecek olan bidatlardan da uzak durmaya çalışmamız lazım. Ne istersek Allah'tan istemek lazım. Kabirlerden ne istersek onlar bize gelmez, gelmeyecektir. İsteklerimizi o yüzden sadece ve sadece Cenab-ı Allah'a arz etmemiz gerekiyor. İsteklerimizi Allah'a arz edelim. Kabir ziyaretlerimizi de sünnete uygun bir şekilde yapmaya gayret edelim. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın değerli izleyiciler.